Arkadaşlar merhaba. Yine kısa bir videoyla ama Instagram'dan en çok e, anlatılması istenen yedinci sınıf konularından e, biriyle yine karşınızdayız. Neyden bahsedeceğiz arkadaşlar? Bir Instagram'da anket yapmıştık zaten hatırlayacağınız gibi e, hangi konuyu anlatalım diye ve orada çıkan da şuydu. E, iletişim hak ve özgürlükleriydi aslında. İletişim hak ve özgürlüklerinden bahsetmeden önce iletişimle ilgili aslında bir anayasal kavramdan ya da genel olarak bilmemiz gereken bir kavramdan bahsedeceğiz ki bu da e, basın özgürlüğü olarak tanımlanabilir. İnsanların duygu, düşünce ve görüşlerini iletmesi zaten iletişim demekti. Ancak bunları eğer televizyon, gazete ve radyo gibi kitle iletişim araçları e, aracılığıyla yapıyorsa, aktarıyorsa da biz buna basın özgürlüğü diyoruz. Yine e, bunun dışında basın özgürlüğü ancak demokrasinin olduğu yerlerde olabilir demiştik e, normal derslerimizde ve bu yüzden de anayasada basın hürdür, sansür edilemez maddesi geçir, geçmektedir. Bizim burada şimdi neyi bilmemiz gerekecek tabii ki? Sansür kavramını bilmemiz gerekecek. Arkadaşlar sansür aslında en özet deyimiyle şöyle olabilir, biraz daha anlaşılabilir haliyle. Sansür dediğimiz şey herhangi bir gazetenin, herhangi bir medya aracının yapacağı yayınlara, yazacağı yayınlara karışılması, engellenmesi, işte bir kısmının üstünün örtülmesi anlamına gelecektir. Şimdi bu tabii ki de özgürlüğe ya da işte e, demokrasiye aykırı bir durumdur. Şimdi bu sansürün kötü bir şey olduğunu ve anayasamız tarafından da engellendiğini, daha doğrusu yapılmasının istenmediğini unutmayarak peki ne olabilir de haberleşme özgürlükleri kısıtlanabilir? Örneğin milli güvenliğin sağlanması, kamu düzeninin sağlanması, suç işlenmesinin önüne geçilmesi, genel sağlık ve ahlakın korunması, başkasının haklarının korunması gibi konular söz konusu olduğunda haberleşme özgürlüğü kısıtlanabilir arkadaşlar. Yani haberleşme özgürlüğü sınırsız değildir. Peki nedir bu iletişim hak ve özgürlükleri? Nedir acaba bu haberleşme özgürlükleri? Arkadaşlar bizim kitle iletişimle ilgili özellikle doğru bilgi alma hakkımız vardır. Yani kitle iletişim araçları olan televizyon, gazete, radyo gibi yayınlar halka yalan bilgi vermemelidir. Yani bizlere yalan bilgi, doğruluktan farklı olacak yalan haberleri yapmamalıdır. Çünkü hem bu onların sorumluluğudur hem de bizim doğru bilgi almak hakkımızdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Bunun dışında yine e, özel hayatın gizliliği yine arkadaşlar hani bizim gibiler için değil tabii daha çok bu, hani bizim özel hayatımız birazcık daha dikkat çekmeyecektir ama hani böyle biraz daha ünlülerde biz genelde bunu görüyoruz. E, çünkü herkesin kendi ailesi, kendi çocuğu var. Yani insanlar atıyorum nedir bu özel hayatın gizliliği? Tatile gidecektir ya da ailesinin yanına gidecektir. E burada tabii ki herhangi bir kamerayı, herhangi bir fotoğraf makinesini görmek zorunda değil kimse. İşte bu gibi durumlar özel hayatın gizliliğini ihlal eder. Kimse istemeden kimsenin herhangi bir özel hayatıyla ilgili bir durumunu işte kameraya çekemez, görüntüye çekemez. Bunu unutmayalım. Bunun dışında düşünceyi açıklama özgürlüğü. Arkadaşlar insanlar kitle iletişim araçlarında suç unsuru bulunmayan ve kanunlara uyacak şekilde fikirlerini ve düşüncelerini açıklayabilir. Yani burada şunu demeye çalışıyoruz. Fikir ve düşünceler açıklanabilir. Tabii ki bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama tabii şöyle bir sınırımız da var. Yani karşı tarafa hakaret edip bana ne bu benim fikrim diyemezsiniz tabii ki. Böyle bir şey yok. Kanunlara uyarak bunu yapmamız lazım. Yine bunun dışında bir de şöyle bir durum var ama tam tersi bir durum da var. Yani kişi düşüncelerini açıklamak istemiyorsa da ille de açıkla diye de zorlanamaz. Bu, bu da kişinin kendi e, fikridir ve kitle iletişim araçlarında bununla ilgili bir zorlama yapılamaz. Ve en çok aslında kafa karıştıran kavramlardan bir tanesi de tekzip ya da düzeltme hakkı. Aslında arkadaşlar bu o kadar da zor bir şey değil. Yani şöyle bir hayal kuralım. Atıyorum bir belediyenin başkanıyız ya da bir fabrikanın işte ne bileyim sahibiyiz ya da önemli bir insanız. Bir gazete sizinle ilgili yalan haber ya da yanlış haber yaptı. Şimdi sizin bunu tabii ki de hayır ben böyle bir şey yapmadım diyebilme hakkınız vardır. Aslında bu bir cevap hakkıdır aynı zamanda. Atıyorum televizyonda sizinle ilgili kötü bir şey söylendi. Senin bağlanıp buna cevap verebilme hakkın vardır. Ama bir de olayı mesela atıyorum bir gazete olarak düşünürsek. Gazete diyelim ki ikinci sayfada sizinle ilgili olumsuz bir haber yaptı. Ama yalan. Siz bunu gazeteye söylüyorsunuz. Ya bu haber yanlış kardeşim, bunu düzeltmen lazım diyorsunuz ve gazete ertesi gün aynı sayfadan sizinle ilgili yaptığı yanlış haberi düzeltiyor. Diyor ki işte şu haber şöyle yanlış olmuştur, doğrusu budur. İşte bu tekzip hakkı ya da daha doğrusu düzeltme hakkının bir örneğidir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bunun dışında nelere dikkat edilmeli? Tabii ki de kitle iletişim araçlarında Atatürk ilke ve inkılaplarına aykırı herhangi bir yayın yapılamaz. Ee, hiçbir şekilde suç ve suçlunun övülemeyeceği, bunlar unutulmamalıdır arkadaşlar. Herhangi bir kimse dini inancından dolayı aşağılanamayacaktır. Bunlar yine kitle iletişim, hak ve özgürlükleri ile ilgili bilmemiz gereken konulardır arkadaşlar. Çok da fazla uzatmadan kitle iletişim hak ve özgürlükleri ile alakalı en özet, en çok çıkabilecek bilgileri size verdik arkadaşlar. Hem yedinci sınıf hem sekizinci sınıfla ilgili, daha doğrusu genel olarak sosyal bilgilerle ilgili her şeyi hem YouTube sayfamda hem de SosyOzan yazarak Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için bana yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar.